Değerli kardeşlerim, Allahü Teala'nın Allah ismi yerine Tanrı kelimesini kullanmak caiz midir? Tabi Tanrı kelimesi Arapçada ilah kelimesinin bir karşılığı olarak karşımıza çıkıyor. İlah daha çok Allah'tan başka ibadete layık görülen varlıklar için kullanılıyor. Allah kelimesi onun bizzat kendisini ifade eden özel ismidir. Bu bakımdan alimlerimize göre Allah kelimesi Cenab-ı Hakk'ın yüce zatına ve bütün kemal sıfatlarına delalet eden özel ismidir. Hiçbir dilde Allah kelimesinin, Allah isminin ifade ettiği özel manayı kapsayacak başka bir kelime yoktur. Allahü Teala'nın ismi Allah kelimesi yani lafzatullah, bütün Müslümanlar için tevhid inancının da ayrıca bir ortak bağıdır, ifadesidir. Bu sebeple Müslümanların ibadet ettikleri tek yaratıcılarını Allah diye anmaları, zikretmeleri daha doğru olur. Dolayısıyla Allah bu adla veya Esma-i Hüsna adı verilen doksan dokuz isminden biriyle anılmalıdır. Bununla birlikte dinimizin bildirdiği mutlak kemal sahibi, noksanlardan münezzeh, Yüce Allah'ı Tanrı diye anmak da İslam inancı aykırısından bir engel teşkil etmez. Mevlana kelimesini kullanırız. Allah ve peygamberler için de bu ifadenin kullanması doğru mudur? Değerli kardeşlerim, Mevla sözlükte Rab, efendi, dost, arkadaş, yardımcı, sahip manalarına gelirken bir manası da köle azat eden, azat olmuş köle, bir işi gören, idare eden gibi birçok farklı manaları da var. Allah için kullanıldığında sevme, koruma, yardım etme, tasarruf ve himayesinde altında bulundurma gibi manaları öne çıkıyor. Mevla kelimesinde asıl olan mana sevgidir. Manevi yakınlıktır. Mevla kelimesi Kur'an'da hem Allah için hem de insanlar için kullanıldığı da olmuştur.
Mesela bir ayeti cellede biliniz ki Allah sizin Mevlanızdır, yani sahibinizdir. O ne güzel Mevla sahiptir, o ne güzel yardımcıdır. Sen bizim Mevlamızsın ayetlerinde oldu, oldu, o, e, kullanıldığı zaman Allah için. Yani o gün dostun dosta hiçbir faydası olmaz denildiği zaman da insan için kullanılmış oluyor. Çeşitli hadis-i şeriflere baktığımız zaman Mevla Allah'ın isimlerinden biri olarak zikrediliyor. Allah bizim Mevlamızdır buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Buna göre Mevla kelimesinin sonuna eklenen ve bizim anlamına gelen na zamiri ile birleştirdiğimiz zaman Mevlana ifadesi hem Allah için hem peygamber hem de insanlar için de kullanılabiliyor. Allah için Mevlana dediğimiz zaman ne manaya geliyor? Sen bizim Rabbimizsin, sahibimizsin. Peki peygamber ve insanlar için dediğimiz zaman ne manaya geliyor? O da Peygamberimize Mevlana dediğimiz zaman yani sen bizim efendimizsin veya insanlara Mevlana desek sen bizim dostumuzsun şeklinde bir manaya geldiğini anlamış olalım. Çocuklarımıza Allah'ın isimlerini verebiliyoruz. Doğru mudur verirsek eğer? Bir anne babanın tabii ki çocuğuna karşı en önemli görevlerinden birisi de ona güzel bir isim vermektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde insanların kıyamet günü isimleriyle çağrılacağını belirtiyor. Çocuklarınıza onun için güzel isimler koyunuz buyurmuştur. Çocuklara Allah'ın isimlerini vermeye gelince hemen belirtmemiz gereken bir husus var. Allah'a has isimler aynı ifadeyle lafızla çocuklara verilemez. Şayet çocuklara Allah'ı hatırlatacak isimler vermek istiyorsak başına kul manasına gelen abd kelimesini eklememiz gerekiyor. Mesela Abdullah, yani Allah'ın kulu veya Abdurrahman, Abdurrahim şeklinde kullanabiliriz. Bu şekilde Allah'ın ismini başına abd kelimesini kullanmak suretiyle çocuklarımıza verebiliriz. Allah-u Teala'nın Esma-i Hüsna'sından mesela Kerim, Latif, Rauf, mesela Abdüllatif, Abdurrauf gibi isimler Bu şekilde kullanılabiliyor. Ancak Kerim, Abdülkerim demesek de sadece Kerim desek, bu isimler Allah dışında da böyle bir müşterek isim olduğu için, Allah'a has olmayan bir isim olduğu için diğer insanlara da çocuklarımıza da verilebilir. Mesela Latif ismi veya Rauf ismi. Yani Rauf, Latif dediğimiz zaman direktmen Allah anlaşılmaz. Onun için insanlara da bu isimler verilebiliyor. Ama Rahman dediğimiz zaman veya Rahim dediğimiz zaman Allahu Teala doğrudan doğruya anlaşıldığı için o halde çocuklarımıza bu ismi verdiğimizde Abdurrahman, Abdurrahim dememiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Şimdi Allahu Teala nerededir diye bazen çocuklarımız sorarlar. İnsanların aklına gelebiliyor. Bir yerde, bir mekanda bulunmak ancak bizler gibi sonradan yaratılmışlara ait bir özelliktir. Allah yaratılmış bir varlık değil, yaratıcıdır. O halde ona bir yer yahut bir mekan nispet etmek doğru değil. Allah varlık alemini var eden, onların varlığını, hükümdarlığını elinde bulunduran, göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'na aittir. Bu gibi ayetler mesela vardır ki bunlar elbette ki Allah'ın gökte olduğu şeklinde yorumlanmak veya işte efendime söyleyelim yerdedir, şuradadır, buradadır demek yanlıştır. Bu ayet ve hadisler mecazi anlatımlarla ifade edilmiştir ki Allah'ın yüceliğini ifade eder. Diğer taraftan bir misal verirsek, güneşin ışığı her yerde bulunması gibi Allahu Teala da tecellisiyle, isimleriyle, sıfatlarıyla her yerdedir. Zatına gelince o bütün idrak ve tasavvurumuzun ötesindedir. Bize düşen iman ve amellerimizle ona yönelmek, ibadet görevlerimizi yerine getirmektir. Allahu Teala zaman ve mekandan münezzeh olması ki bu ne anlama gelir? Allah'ın zaman ve mekandan münezzeh oluşu, onun hiçbir şekilde zamanla, mekanla ilişkili, ilişkilendirilmemesi demektir. Zira zaman ve mekan yine mahluklar için yaratılmış bir kavramdır zaten. Zaman da yaratılmıştır, mekanlar da yaratılmıştır. Allah ise yaratıcıdır. Dolayısıyla o yaratılmışlara has özelliklerden münezzeh, yani uzak. Biraz daha genişletmemiz gerekirse mekan varlık ve nesnenin bulunduğu yere denir. Söz gelimi bir meyve nerede olur? Ağaçta. Ağaç bahçede. Bahçe bir bölgede. Bölge dünyada. Dünyamız güneş sistemi içerisinde. Güneş sistemi galakside, galaksiler uzayda bulunur. Bunların hepsi sonradan yaratılmış mahluktur. Zamana gelince bu varlıklardaki hareketleri, hareketliliğin birimsel olarak ifade edilmesidir. Sonuçta zaman da yaratılmıştır. Allah ise her şeyi var eden, yaratandır. O gökleri ve yeri yaratandır. O halde Allah her çeşit zaman ve mekan kayıtlarından uzaktır.